Biz onları iyi besledik demek ki. Kuşlar iyi soy biliyorsun.
Vallahi.
Bak şimdi bir daha girdi bak.
He.
Abi hem aslanım benim be. Sen gidiyor musun?
Aynen abi.
Neyse. Acelen yoktu aslında. Kalırdım biraz. Şurada bir tane mavi kasa gibi bir şey var ya. Onu al da gel otur sen de.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Bayağıdan beri video yapmıyorum ya. Şu kuş da yeni oynamaya başladı.
Güzel abi.
Yavrusu var bir tane. Gelişi gidişi güzel bakalım. Her girişi 1 metre 2 metre arası. Bak girdi, gördün mü? Hep şuradan geliyor.
Sarı mi o sabuni mi abi?
Benekli sabuni ya. Öyle mat yani. Çok açık değil.
Anladım.
Hep öyle hareketler. Tak lan.
Oyunu yapsın hayvan, bozmayalım oyunu. Abi bence uzar.
Bak dün bu kadar yapmıyordu bak. Dün bu kadar yapmıyordu. Bugün biraz daha üstüne koymaya başlamış.
Yavaş yavaş uzatır kendini.
İnşallah.
3, 4.
4. Hay maşallah. Sen kasayı getir otur Arda. Sen bu kuş çay içirecek bize. Sen eve gitme bugün. Tat vermeye başladı.
Diyorum Can abin orada mı uçursa?
Yuh be, kaçırdık. En iyi fişeğini kaçırdım. 5 takla. Bir anda giriyor şuradan. Şimdi 1 saat 15 dakika oldu. Evet. 1 saat 15 dakika oldu. Bazı seferleri böyle tek takla, bazıları 2, 3, 5, 4 o şekil doldurmaya başladı. Evet. Bunu inmeye geldi. Bakalım inişine kadar çekmeye çalışacağım. İnecek artık, kesildi. 1,5 saat oldu. Kuşumuzu indirmeye çalışalım. Evet, bunlar iniş sortileri, bakalım. Bu da inişi. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün yanına kuş takıldı. Çok yükseklerde uçtu ama bu da iyi geldi kuşa. Biraz kondisyon almış oldu. Yanındaki de kardeşidir. Sinan Şengül'ün İzmit Körfez'den. Bu kuş da kusuyor bugün, ne eşki hikmetse.